Yapay zeka ve robotik teknolojileri son yıllarda hızlı bir şekilde gelişmiş ve insan yaşamının birçok alanında önemli değişikliklere yol açmıştır. Bu teknolojilerin etkileri hayvanlarla etkileşim alanına da sıçramış ve yapay zeka ile tasarlanmış brobot, robotik hayvan kavramı ortaya çıkmıştır. Brobot hayvanlar, insana hayvan etkileşimini daha da derinleştiren ve yeni bir boyut katan yapay zeka tabanlı robotlardır. O araştırma metni, yapay zeka ile tasarlanmış brobot hayvanların geniş çaplı etkilerini, kullanım alanlarını ve gelecekteki potansiyelini incelemektedir. Brobot hayvanların tanımı ve tasarımı. Brobot hayvanlar, tanım ve özellikler. Yapay zeka ve robotik teknolojilerin brobot hayvanlara uygulanması. Brobot hayvan tasarımında etik sorunlar ve çözümler. Brobot hayvanların kullanım alanları. Terapi ve rehabilitasyon amaçlı kullanımlar. Eğitim ve öğrenme araçları olarak brobot hayvanlar. Hayvan refahı ve hayvan davranışı araştırmalarında kullanımları eşlikçi hayvan olarak brobot hayvanlar. İnsana hayvan etkileşimi ve brobot hayvanlar. Brobot hayvanların insanlarla etkileşimi ve bağ kurma yetenekleri. Brobot hayvanların duygu ve empati algılama yetenekleri. Brobot hayvanların sosyal ve psikolojik etkileri. Brobot hayvanların geleceği ve potansiyeli. Brobot hayvanların teknolojik gelişimleri ve iyileştirmeleri. Yapay zeka ile tasarlanmış brobot hayvanların toplum kabulü ve hukuki sorunları. 4.3 Brobot hayvanların sürdürülebilirlik ve doğal yaşam üzerindeki etkileri. Sonuç. Yapay zeka ile tasarlanmış brobot hayvanlar, insana hayvan etkileşiminde yeni bir dönem açan ve birçok alanda potansiyel sağlayan teknolojilerdir. O araştırma metni, brobot hayvanların tanımı, tasarımı, kullanım alanları, insana hayvan etkileşimi ve gelecekteki potansiyelleri gibi konuları geniş çaplı bir şekilde ele almaktadır. YZ ve robotik teknolojilerin robot hayvanlar üzerindeki etkileri daha fazla araştırılmalı ve bu alandaki etik sorunlar ve hukuki düzenlemeler dikkate alınmalıdır. Gelecekte, robot hayvanlarının teknolojik gelişmeleriyle birlikte daha da yaygınlaşması ve farklı sektörlerde kullanılmaya başlanması beklenmektedir.